Şehir tiyatrosu dediğimde aklınıza neler geliyor? Birbirinden özel ve güzel oyunlar, muhteşem oyunculuklar, dekor ve kostüm. Konya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan Konya Şehir Tiyatrosu birbirinden güzel oyunlarıyla her sene, her sezonda perdelerini sanatseverler için açıyor. iki bin on dokuz yılından itibaren Konya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde tiyatro severlerle buluşan Şehir Tiyatrosu, çocuk ve yetişkin oyunları ile Selçuklu Kongre Merkezi'nin koltuklarını dolduruyor. Oyunu nasıl buldun?
Çok güzel.
Eğlendin mi?
Evet, güzel buldum.
Eğlendin mi?
Hem de mükemmel eğlendim. İyi buldum.
Eğlendin mi?
Evet.
Sen nasıl buldun?
Çok güzel.
Eğlendin mi?
Evet.
Neler vardı oyunda?
Köpekler.
Eğlendin mi peki?
Hı hı.
Oyunu beğendin mi?
Beğendim.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Oyunda neler vardı?
Çok güzel şeyler.
Oyunun ismi neydi?
Pati kardeşliği.
Neler vardı oyunda?
Hayvanları sevmeyen insanlar vardı. Hayvanlar onlara tuzak kurunca insanlar hayvanları sevdi.
Heyecanlı mıydı oyun?
Heyecanlıydı.
Sen eğlendin mi?
Evet, çok çok ama çok ama çok eğlendim.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Hayvanların değeri.
Bir daha gelmek ister misin?
Evet, çok isterdim.
Hayır, ben yok olamam. Çatlarım, çetinirim, ölürüm fakat ben yok olamam. Her şey benim olsun. Vereyim gökler, gökteki ay samanyolu dünya vereyim. Fakat aklım bana kalsın.
Her kesime, her yaşa ulaşmak, tiyatroyu sevdirmek için büyük çaba gösteren oyunculara Konya Büyükşehir Belediyesi de büyük destek veriyor.
Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu süreçte iki bin on dokuz yılından beri gerçekten sağlam bir duruşla arkamızdalar ve onların sayesinde Konyalı insanlara e, tiyatro elimizden geldiğince sevdirmeye çalışıyoruz. Onların karşısında elimizden geldiği şekilde en iyi şekilde çıkmaya çalışıyoruz. Biz bundan dolayı çok mutluyuz. Bu durumdan dolayı da Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Çocukların tepkisi çok iyiydi. Her salı oynuyoruz zaten çocuk oyunlarını. Şimdi Pati Kardeşliği'ni oynadık. Eyüp Torun'un yazdığı bir oyun. Yani çocukların neşesi bize çok iyi geçiyor. O gülmeleri, bize o enerjileri mükemmel geçiyor. Yani her salı şehir tiyatrosuna çocuk oyunlarımıza bekliyoruz. Ayrıca cuma, cumartesi de büyük oyunlarımıza da yetişkinleri bekliyoruz.